Binlerce doktorumuz kendini asıyor. Binlerce öğretmenimiz kendini asıyor ve bu halk hala susuyor. Lanet olsun bu halka. Yazıklar olsun. Bu halka da yazıklar olsun. Ama bu halk fazlasını fazlasını hak ediyor. Buna oy verenlerin bütün elleri kırılsın. Başka hiçbir şey demiyorum ben. Toprağıyla, tarımıyla, her şeyle o kadar güzel bir ülke var ki. Ama sata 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 çok özür dile kıçımızdaki don kaldı. Zaten bizler de satılmış bir insanız. Bir şey kalmadı yani. Sence geçinebiliyor mu vatandaş? Sarayımız geçinsin, halkı boş verin.
Nasıl saray geçinebiliyor mu peki?
Saray gayet güzel geçinebiliyor. Biraz daha verelim diyorum biz. Yazıktır.
Halka da tasarruf edin diyor ama.
İşte tasarruf edelim ki halka, saraya verelim, yazıktır. Aç susuz kalacaklar. Vatandaş ölsün, önemli değil. Buna oy verenlerin bütün elleri kırılsın. Başka hiçbir şey demiyorum ben.
Nasıl düzelecek?
Yazıklar olsun.
Nasıl düzelecek bu?
Düzelmeyecek kardeşim. Ülke diye bir şey kalmadı. Ülkemizi sattık bir güzel. Biz şu an mülteci olarak yaşıyoruz. Kendileri yardım parasını alıp yarısını cebine yarısını da Suriyelilerin eline verdiği sürece bu ülkede hiçbir şey olmaz. Bitmiştir. Ülke diye bir şey kalmamış. Yazıklar olsun. Bu halka da yazıklar olsun. Ama bu halk fazlasını fazlasını hak ediyor. Maalesef ki fazlasını fazlasını hak ediyor. Binlerce doktorumuz kendini asıyor. Binlerce öğretmenimiz kendini asıyor ve bu halk hala susuyor. Lanet olsun bu halka. Tayyip'e asla bir şey demiyorum. Tayyip gerekeni yapıyor, bir güzel yiyor. Bir güzel yiyor. Halkın da boynuna biniyor. Bizleri eşek olarak kullanıyor. Adam yoluna devam ediyor. Ama bu halk da bunu kabul ediyor. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Binlerce aydın içeride yatsın. Uyuşturucu tacirleri, tecavüzcüler, tacizciler dışarıda gezsin. Düşünen içeride yatsın. Ve burada hak, hukuk, adalet desin. <laughs> Daha dur neler olacak. Daha dur neler olacak. Bir kalksın artık bu halk, ayağa kalksın. Bu halk ayağa kalksın. Yeter artık desinler. Şuna bak, koyun gibiyiz. Hepimiz koyun gibiyiz. Kusura bakmayın. Hepimiz koyun. Ben de buna dahilim. Ben de buna dahilim ki susuyorum burada.
Peki çoluk çocuğun geleceği ne olacak bu şartlar altında bir gelecek bırakıp?
Gelecek diye bir şey yok bu ülkede. Gelecek diye hiçbir şey yok bu ülkede. Yazıklar olsun, hiçbir şey yok. Bakın herkes kaçıyor. Bütün okumuş, kültürlü bütün insanlarımız, doktorumuz, hakimimiz, avukatımız, neyimiz varsa hepsi yurt dışına gidiyor. Niye ya? Dünyanın en güzel ülkesi benim ülkem. Toprağıyla, tarımıyla, her şeyle o kadar güzel bir ülke var ki. Ama sata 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 çok özür dile kıçımızdaki don kaldı. Zaten bizler de satılmış bir insanız. Bir şey kalmadı yani. Daha ne diyeyim? Daha ne diyeyim? Yazıklar olsun. Gerçekten yazıklar olsun. Şu hale bak. Bir bakın şurada bir tane Türk vatandaşından fazla insan görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuz. Çünkü bizler yaşayamıyoruz. Bizler kapı dışarı çıkamıyoruz. Dolmuş parası veremiyoruz. Metrobüs parası veremiyoruz. İki adım yere gidip geliyoruz 100 kağıt. Biz onu veremediğimiz için sadece ekmeğimize harcayabiliyoruz. Ama bakın ben günden beri geziyorum.
Alışveriş yapanları geziyorum. Bizlerden kimse bir şey alışveriş yapmıyor. Sadece yabancılar yapıyor. Yaşıyorlar adamlar. Benim ülkemde yaşıyorlar. Ben ölürken onlar yaşıyor. Bir de saraydakiler yaşıyor. Can vermesin. Bunu açık ve net söylüyorum. Can veremesin. Kolay kolay ölmesin. O bizi yönetenler kolay kolay ölmesin. Çok kolay ölürlerse ben kahrımdan giderim. Bu kadar halka gözyaşı döktürdüğü için, bu kadar açlığa mahkum ettiği için lanet olsun. Başka hiçbir şey demiyorum. Teşekkür
Ekonomide.
Ne durumda vatandaş alım gücü, geçinebiliyor muyuz?
Allah'a çok şükür. Vallahi bu vatandaşın ben sizin nerede yorum yapıyorum bilmiyorum. Sen televizyonda gördün mü hiç? 90 bin lira 80 bin liraya telefon çıkmış ben alacağım diye millet gece yatıyor. Eskiden maça girmek için gece yatarlardı.
O gece yatanlar ticaret için alıyor abi. 3-4 tane alıyor, satıyor.
Ama bir yere satıyor neticede.
Ticaret yapıyor.
Ya ticaret yapıyor, kaç paraya satıyor?
20 kişi durdu, hadi bakayım 20 kişi durduğu zaman zengin mi oluyor ülke abi?
Ben ülke demiyorum ya, demek ki var öyle zenginler de var.
Ekmek alamayan, halk ekmek kuyruğunda bekleyen var akşama kadar.
Nerede hani kuyruk? Ya gel gidelim büfede var mı bakalım kuyruk?
Halk ekmek kuyruğunda. Biz hep görüyoruz abi.
Evet. Hani gidelim şimdi bakalım.
Neden halk ekmek kuyruğuna giriyor vatandaş?
Ya ben görmedim, kuyruk görmedim orada.
Hiç kuyruk görmedin mi?
Ben görmedim.
Kanal 5 lira kardeşim ekmek. Onun için geliyoruz.
Hesabı?
5 lira olduğu için geliyor. Bir de kaliteli ekmek yapıyor. Büyükşehir'den çok memnunuz. Allah razı olsun İmamoğlu'ndan. Vallahi bak. 250 gram ekmek ve ekmek yediğin zaman doyuyorsun. Öteki ekmeğin içi hamur hamur dolu. Elektrik kısıtlamasından dolayı doğru düz pişirmiyor ekmekleri. Hamur böyle hepsi.
Ne durumda abi? Vatandaş geçinebiliyor mu? Abi diyor kral gibi geçiniyor.
Ya nasıl geçineceksin kardeşim?
Kral gibi geçiniyor değil mi?
10 bin lira ev kirası, 7500 lira aldığın maaş. Nasıl geçineceksin? Ya burada bir şey düşüneceksin. Bunu sormaya gerek bile yok. Herkes her şeyi biliyor ama bazılarının tuzu kuru. Adamın 3-4 tane evi var, 5 tane evi var. Kiraya veriyor, kiraları alıyor götürüyor. Bir de emekli maaşı bilmem ne. Öteki vatandaşı hiç düşünmüyor. 10 milyon buraya yabancı girmiş. Ne bu? Ne bu ya? Dünyanın neresinde görünmüş? Kimin teyidini almışsın? Kim sana demiş 10 milyon yabancı buraya doldur diye? Adamların ne oldukları belli değil. Kimdir, nedir? Terörist midir? Al işte. Adam gidip İçişleri Bakanlığı'nı basıyor, kurşunluyor. Kimdir bu namussuzlar? Bu hainleri dolduran kim buraya? Bizim gerçek, bizim bir liderimiz var. Mustafa Kemal Atatürk ve Türkiye Cumhuriyeti'ni koruyacaksın. Türkiye Cumhuriyeti'ni seviyorum diyorsan gerçekten milliyetçisin. Gerçek milliyetçi olacaksın. Atatürk ilkelerine bağlı olacaksın.
İnsanları ayırt etmeyeceksin. Hak, hukuk, adalet peşine koyacaksın. İnsan olacaksın. Bir başkasının beğenmemezlik yok. Herkes insan. Herkes insan. Bak Yüce Allah ne diyor? Yeryüzünde bir halife yaratacağım diyor. Adem Aleyhisselam'ı yaratmadan önce yeryüzünde bir halife yaratacağım diyor. Meleklere diyor ki secde edin diyor. Adem'i yarattı. Melekler secde etti Adem'e. Ve Adem'de insanda Tanrı'nın bir lütfu vardır. Bunu insanlar alsın. Her insan kutsaldır.
Melekten bile üstün olabiliyor insan diyorsun.
Tabii canım, melekten de üstünsün sen. Her şey sende. Yoksa sen bu kadar şeyi nasıl yaparsın? Bu kadar dünyayı yönetirsin ya. Uzaya çıkıyorsun kardeşim, aklını kullan. Aklını kullanın diyor. Cenab-ı Allah bunu diyor. Yani Muhammed'in yolundan yürümek lazım. Gerçekten yürümek lazım Muhammed'in. Muhammed düşmanlarının yanında değil ama. Emevilerin, Abbasilerin yanında değil. Neyse fazla konuşmayayım.
Teşekkür ederim abi.
Abi.
Ekonomi abi konu. Sorayım abi, ne durumda vatandaş alım gücü?
Sor abi.
Problem var mı?
Abi. Ekonomi berbat. Dile getirenler de korkuyor ki konuşa. Ekonomi diye bir şey kalmadı ki.
Peki böyle bir cennet vatan hak ediyor mu berbat bir ekonomi abi?
Etmiyor, etmiyor.
Coğrafyası çok iyi.
Yani biz ekonomi diyoruz da güzel kardeşim, sağlık yerlerde sürünüyor. Eğitim yerlerde sürünüyor. Ekonomi yerlerde sürünüyor. İşsizlik başını almış gidiyor. Devletin biriminde devleti idare eden arkadaşlar hiçbiri halk vatandaş umurunda değil. Eskide gelip de seçimle geldiği zaman başaramayan, az başarılı olan çekip gidiyordu. Şimdi gelen gitmiyor abi. Gelen gitmiyor. Yani onlara göre ekonomi düzgün, onlara göre Sayın Cumhurbaşkanı çıkıyor. Ben ve halkım adına, bizim adımıza konuşuyor. Biz onun malı gibiyiz. Ben ve vatandaşım, ben ve bilmem ne, ben ve bilmem ne. Bu kadar Suriyeli getirdin, bu kadar yabancı getirdin. Sordun mu bana? Sordun mu abiye? Sordun mu herhangi bir kişiye? Yok. Adı ekonomi berbat, ekonomi tabii berbat. Ama dile getiren var mı? Yok.
Geçinebiliyor muyuz? Problem var mı?
Hem de nasıl geçiniyor? Geçinmez olur mu yok? Elimiz boş öleceğine geçiyor da. Bak çocuğumuz hasta. Yürüyerek geliyoruz. Şurada sağlık ocağında ilaç yazdıracağım düşün yani. Ya ne ekonomisi daha bir şey kalmadı.
Taksiye de binemiyoruz abla.
Ne taksiniz? Ben dolmuşuna gelemiyorum, sen taksi diyorsun yavrucuğum.
O kadar mı abla ya?
Vallahi evet, o kadar çok kötü.
Peki neden bu haldeyiz? Bu hale getiren kim?
Vallahi başımızdakiler.
Oy verdin mi?
Vallahi veremem. Ben CHP'liyim. Ne oy vereceğim Allah aşkına yavrucuğum ya.
Peki çoluk çocuğun geleceği ne olacak abla bu şartlar altında?
Vallahi biz artık geçtik de ben zaten çocuklarımızdan endişeliyim. Benim çocuklarımızdan endişeliyim. Geleceği artık göremiyor, anladın mı yavrucuğum? O kadar çok kötü ki her taraf. Vallahi o kadar çok kötü. Hani bir tek alımı giyimi bırak artık, hani ne bileyim çocuğumuzu artık sokağa göndermek bile ne güvenilir değil artık. O yüzden daha. Daha ne olsun ki?
Teşekkür ederim abla.